Merhaba sevgili arkadaşlar ve tabii ki sevgili yengeçler, duygusal yengeçler. Evet, hep söylediğimiz konular bunlar. Biz de bir farkındayız. Çünkü yengeç deyince aklımıza hemen böyle flash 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 duygusallık, alınganlık, tatlış, her şeyle çok güzel. Ama her şeyde kendine böyle böyle dramatik hale getirip böyle kendisini depresyona sokmak için bir şeyleri böyle el eşe, eşeleyip bulan insanlar. Ama güzeller, gerçekten çok güzeller. Yengeçin yüz güzelliğine her zaman hayranımdır. Mimiklerini falan çok güzel kullanırlar. Bakıyorsunuz işte Türk sinemasında Türkan Şoray, Türkan Sultan muhteşem bir yengeç kadını. Peki yengeçler bu ara ailevi konularla ilgili pek fazla takılmış durumdalar. Her şeye çok taktınız sevgili yengeçler. Ailenizde gitmeyen bir şey olabilir. Olsun. Aile içinde yaşanacak çünkü hiçbirimizin hangi burçtan olursak olalım ailevi problemlerimiz bitmez. Yani bir evde yaşıyorsanız ya da böyle yan yana evlerde ya da akrabalar arasında ortak konularınız varsa bu konular arasında sürekli bir problem çıkacaktır ve siz devamlı bu problemin altından bir şeyler bulacaksınızdır. O yüzden sevgili yengeçlerin şu ara özellikle aile ve yuva evlerinde o kadar ilginç şeyler yaşanıyor ki bilinmedik sırlar, unutulmuş konular, oo, ondan saklanan sorunlar, oh, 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 yani yaz yaz bitmez, konuş konuş bitmez. O yüzden sevgili yengeçler ailevi konuları bir köşeye atın ve şöyle bir düşünün bakalım. Hayatla ilgili ne karar vermek istiyorsunuz? Bu arada Jüpiter sizin kariyer evinizde. Yani böyle uzun süredir o istediğiniz ve gelmeyen iş fırsatları ve atamalar var ya, tak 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 onlar karşınıza çıkacak. Ama biraz kare açınız var. Plüton retrosu, yukarıda Jüpiter retrosu onuncu evinizde, e, Merkür retrosu. Tabii ki bunların arasında kalınca kafanız iyice karışık. Yani şu sağ, derler ya, doluya koyuyorum olmuyor, boşa koyuyorum dolmuyor. Böyle bir eskilerin atasözü vardır. Sevgili yengeçlerin hayatını ve haftasını özetleyen en güzel atasözümüz bu. Evet yengeçler, peki ne yapacaksınız? Hadi bakalım, eskiden yapmaya kıyamadığınız, hayatınızdan ayıklamak istemediğiniz, hani bu da olsun, şu da olsun, bu arkadaşım kötü ama yani huyu kötü ama idare ederim. Ya da bu benim her gün hayatımın kahrını çekiyor. Onun da her şeyine evet demek zorundayım. Hayır, bunları yapmayacaksınız sevgili yengeçler. Artık uyanıştasınız. Merkür, biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda bir dolunay, bir yeni ay geçti. Özellikle Başak Burcu'ndaki yeni ay, Balık Burcu'ndaki dolunay sizi böyle bir salladı ve yenilenmeniz için, kabuk değiştirmeniz için Yani kendi eksilerinizden ve negatif enerjinizden soyunmak için ve daha bir parlak bir ışığa doğru yürümek için size çok güzel bir dolunay ve yeni aylar geldi, geçti. Şimdi artık kendi içinizdeki içselliğinizle baş başa kalıp kendi içinizdeki iç sesinizle konuşabilirsiniz. Evet, yengeçlerin birazcık da aynaya bakıp yansıttıkları görüntülerin altındaki daha empatik bakmaları gereken konuların dibine dibine doğru gidiyorlar. Evet yengeçler, bu hafta bunu çok güzel bir şekilde yapacaksınız. Ama sizi çok güzel böyle eşelendiren ama biraz da neşelendiren ve on ikinci evinizde bir Mars var. Mars sizin zaman zaman öfkelerinizi kabartıyor. Olmayacak bir zamanda, olmaması gereken bir konu üzerinde bir anda delirip bir anda böyle öfkenizi kusabilirsiniz çevrenize ve kendi içinizde ah bunu yapmasaydım, keşke yapmasaydım, yaptım da ne oldu diye düşüncelere birazcık daha e, kayabilir kafanız. Onun için lütfen çok dikkatli olalım sevgili yengeçler. Çok ince böyle narin, hani de, biraz mecazi anlamla Sırat Köprüsü gibi günler geçiriyorsunuz. Evet, bunlar sizi birazcık öğretici ve eğitici de oluyor. Maalesef en güzel günlerinizi en zor bir şekilde geçiriyorsunuz. Olsun diyelim. Pazartesi ve salı özellikle Ay Koç burcunda eski fırsatlar yeniden gündemde. Çünkü Ay Jüpiter retronuzla birlikte. Çarşamba ve Perşembe daha sağlam kararlar alabileceğiniz iki gün. Kararlarınızı alırken çevrenizdeki insanlara güvenerek ilerleyin. Ama hiç kimseye de çok fazla paye vermeyin. Cuma, cumartesi ve pazar üstelik sizin için hafta sonu çok çok önemli. Özellikle kafanızda yeniden düzenlemeniz gereken konular gündemde olacak. Çarpışmadan, savaşmadan, enerjinizi öfkeye sürüklemeden konuları halledeceksiniz. Evet yengeçler, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşelim.